Orhan Kemal Müzesi'ndeki keyifli gezintimizin ardından hemen altında bulunan İkbal Kahvesi'ne geldik. İkbal Kahvesi de aynı Orhan Kemal Müzesi gibi oğlu Işık Öğütçü tarafından babası için ve İkbal Kahvesi'nin anılarının yaşatılması için açılmış bir mekan. Aslında Nuri Osmaniye'de yıllar önce açıktı ve birçok önemli edebiyatçının sık sık buluşup çay, kahve içip değerli sohbetler yaptığı bir yerdi. Orhan Kemal gibi Edip Cansever de o mekanın müdavimiydi. Bugün eğer Cihangir'e yolunuz düşerse eminim Orhan Kemal Müzesi'ne gideceksiniz. Çıkışta da mutlaka gelip bizim gibi burada bir Türk kahvesi için ve haftaya İstanbul'un bambaşka güzel bir köşesinde buluşuncaya kadar hoşça kalın.